Arı ve doğa sever arkadaşlar merhabalar. Bu videomda sizlere arı paraziti varroa ile mücadelede esansiyel yağların kullanılmasından bahsedeceğim. Konuyla ilgili daha önce de videolar çektik, yayınladık. Hatta uygulamalı videolar yayınladık sahada. Hazırladığımız malzemenin hazırlanış şeklini detaylı olarak anlatan videoda yayınladık. Bugün ise yine aynı konuda video çekme gereksinimi duydum. Nedeni ise son günlerde yine ortalıkta esansiyel yağların, özellikle kekik, nane ve okaliptüs yağı gibi keskin kokulu yağların kovan içerisinde feromon kokusunu baskılanması neden olduğu ve bu sebeple de yavru gerilemesine, yavru ölümlerine, kovan çökmesine, hatta kovan terklerine varıncaya kadar ciddi sorunların olduğu şeklinde safsataların ortalıkta dolanıyor olması. Değerli arkadaşlar, ben varroa ile mücadele konusunda 2 yıldır esansiyel yağlar kullanıyorum. Kullandığım yağlar kekik yağı ve okaliptüs yağı. Mücadelede hazırladığım şerit sisteminde bu yağları gliserin ve bitkisel yağ içerisinde karışım olarak şeritlere emdirip şeritleri çerçeve üzerinde kovanlara uyguluyorum.
55 anlaşıldı. 561 560.
Burada
561 anlaşıldı.
gliserin ve sıvı yağ, yani ayçiçek veya zeytinyağı, bu fark etmiyor. Varroa'ya hiçbir etkisi yok. Sıvı yağın amacı emzirme malzemesini, sıvısını bereketlendirmek. Gliserinin amacı ise esansiyel yağların uçuculuğu nedeniyle salınımı yavaşlatarak, frenleyerek yapmak.
136 merkez yakıt konusu gereği bölgede.
Yani 2-3 günde uçup gidecek esansiyel yağların etkisini 20-25 gün gibi uzunca bir süreye yaymak. Ben 2 yıldır kullanıyorum bu yağları. 2 yıldır ne kovanımda çökme yaşadım, ne yavru ölümü gözlemledim, ne kovanımı terk eden arılarım oldu. Benim arılarım gökten zembille mi indi? Farklı bir ırk mı?
Madem bu sözde araştırmalara dayandırdıkları bu yağlar feromon kokusunu baskılıyor, kovanda kaosa neden oluyor. Benim arılarımda niye olmuyor? Sadece bende değil. Aynı yöntemi benle beraber 3 arıcı arkadaş daha kullanıyoruz. Yaklaşık 2 yıldır. Bu arkadaşlarda da aynı durumlar gözlenmedi. Bu arkadaşların arıları da mı farklı bir ırk? Bizim arılarımız niye kovanı terk etmiyor arkadaşlar? Bizim arılarda niye yavru ölümleri olmuyor? Bizim arılar niye kovanı terk etmiyor? Niye çökmüyor kovanlar? Ya arkadaşlar bunlar koca bir yalan. Yalan. Şimdi feromon kokusunu bastırıyormuş kekik yağı. Arkadaşlar kekik balı diye bir bal türümüz var bizim. Kır çiçeği balları kategorisinde en değerli ballardan biridir kekik balı. Arı kekiğe uçuyor. Kekikte ne var? Timol var. Timolü bal özü yani nektarla beraber alıyor arı. Kovana taşıyor. Arı bile bile ölüme gider mi arkadaşlar? Hakkında ayet sure olan bir canlı. Nahl suresi 68 ve 69. ayetler. Araştırın. Bilmeyenler, çoğumuz biliyor arıcı olarak da. Bilmeyenler de baksın, araştırsın. Arı
8047.
aptal mı? Arı salak bir canlı mı? Kendine zarar veren bir bitkiden bal özü alacak, kovana getirecek. Feromon kokusunu bastırır timol.
8166.
Bunların keskin kokusu. Öyle mi? Arı bu nektar olarak kovana getirdi. Polenini, bal özünü kovana taşıdı.
1939 sokak. 1939 sokak üzerinden kavga ihbarı.
Öldü bitti arı o zaman. Ya öyle bir şey yok arkadaşlar. Ben 2,5 yıldır kullanıyorum bunu. Böyle bir deneyim yaşamadım. Ve kullanmaya da devam ediyorum. Vazgeçilmezim. Okaliptüs.
Özellikle Akdeniz bölgesinde okaliptüs ağaçları yaygın. Özellikle Çukurova bölgesi. Ben Çukurova bölgesindeyim. Zamanında bataklıkları kurutmak amacıyla ekilmiş.
Merkez 80.
Ta 1940'larda 50'lerde hala nesli devam eden ağaç türleri.
80 merkez 80 61.
Okaliptüsten bal alıyor arı. Okaliptüsten polen çekiyor. Bu arı aptal mı?
84 merkez 80 61.
Kendine zarar veren bir bitkiden nektar alıyor. Kendine zarar veren bir bitkiden polen çekiyor. Yavrusunu besliyor bu polenle.
Onun kontrolü aşağıdaki olaya karakol ikimize birlikte intikal edin.
Efendim keskinmiş kokusu. Bastırırmış. Arkadaşlar bunu ispatladık. Kokusu, feromon kokusunu bastıracak kadar keskin olan bir madde kovana konduğu an kovanda bir kargaşaya yol açar.
Merkez 80 60.
Kovanda bir kaosa, strese yol açar. Biz bunun videosunu da çektik. Arıların hiçbir tepkisi yok buna.
Şu an için herhangi
Şeritlerimizi koyduğumuz andan itibaren sözde iddialar gerçek olsaydı bir karmaşa, bir kaos gözlenirdi. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Arı hiçbir tepki vermiyor. Arı işine gücüne bakıyor. Hiçbir kargaşa yok, saldırganlık yok, stres yok. Arıyı gözlemleyin ya. Bazıları çıkıyor yazıyor. Ben nane yağı, kekik yağı kullandım, kovanımı terk etti. Kovanım çöktü. Arılarım öldü, kaçtı. Yalan. Samimiyetimle söylüyorum, yalan. Bunlar bu olumsuzluklara sebep olacak maddeler olsaydı söylediğim gibi kovana korkmaz arı tepki verirdi arkadaşlar. Hiç kullanmadım da kullananlardan biliyorum. Tıpkı formik asite verdiği tepki gibi tepki verir arkadaşlar. Eğer böyle etken maddeler olsaydı. Efendim ucundan kimyasalı savunmaya gönderme yapan bazı akademik ünvanı olan kişiler de şunu söylüyor. Efendim kimyasal kalıntı bırakıyor kimyasal maddeler. Fakat Bu yağlarda kalıntı bırakıyor. Ya neyin kalıntısını bırakıyor arkadaş? Neyin kalıntısını bırakıyor? Senin kalıntı bırakıyor dediğin maddeyi arı bal özü olarak, nektar olarak ve polen olarak bizzat kovanına getiriyor ya. Bununla neslini sürdürüyor. Yavrusunu besliyor, kendini besliyor. Kimi kandırıyorsunuz siz? Gelelim amitraz içerikli veya flümetrin içerikli varroa, sözde varroa mücadelesi, sözde ruhsatlı ilaçlara. Flümetrin zaten tarih oldu. Bitti. Ellerinde o kimyasalı savunan arkadaşlar amitraz içerikli işte körükte yakılan veya yakıp kovan içerisine atılan şöyle karton şeklinde aparatlar kaldı. Arkadaşlar amitraz da miadını doldurdu. Artık etkisini %70, %90 aralığında yitirdi. Seneye belki hiç etki etmeyecek arılara. Çünkü kimyasal maddelere varroa direnç geliştiriyor. Sentetik kimyasallara direnç geliştiriyor. Ve bunu da genetik olarak kendi soyuna aktarıyor arkadaşlar bu direnci. Tanıdığım büyük bir arıcı abimiz var burada. En az 300 kovanla gezginci arıcılık yapar. Daha bir yıl öncesine kadar amitraz içerikli o kartonları savunuyordu.
81 26 merkez. Merkez
Ben bundan başka hiçbir şey kullanmam, başka bir şey de tanımam diyordu.
Efendim Baş. Ve yanlış olması uygulamada.
O abimiz bu sene
20 araç 27 şahıs kontrol edildi.
ne yaptı etti bu koku kartonu dediğimiz hani araçlara asılan
56 44 ceza işlem uygulandı.
benzin istasyonlarının hediye verdiği kokuların emdirildiği kartonların boşunu tabaka halinden nereden bulduysa buldu. Onu matbaada bir güzel şeritler halinde kestirdi. Ve de doğal mücadele yöntemlerinden biri olan katran yağı yöntemine geçti.
81 66 merkez.
Sebebini sordum. Hayırdır abi diye. Ne oldu sana?
Merkez dinle.
Varroa'dan geçilmiyor dedi ya. Kullandım, bastım tütsüyü, bastım tütsüyü, dumanı. Fayda etmiyor dedi. Varroa illetinden kurtulamadım dedi. İşte demek ki bitmiş bitmiş. Amitraz da bitmiş. Kenaza saldırıyorlar. Kenaz ya. Kenaz ne? Büyük ve küçük baş hayvanlarda suya karıştırılarak kene mücadelesinde kullanılan bir böcek öldürücü. Tıpkı amitraz gibi, tıpkı flümetrin gibi bir böcek öldürücü. Bunu kullanıyor arkadaşlar ya. Bunu kullanan insanlar var. Arkadaş, böcek öldürücü adı üstünde. Böcek öldürücü. Kullanmayın. Bunları kullanmayın. Sonuçta arıda bir böcek arkadaşlar. Kısa veya uzun vadede her ne kadar seyreltseniz de dozunu azaltsanız da arıya zarar verecek. Sonuç olarak ömrü ortalama 45-50 gün olarak bilinen işçi arının ömrü o kullandığımız kimyasal sayesinde belki de 30 güne düşecek. Belki daha da azalacak. Kullanmayın. Kalıntı sorunu. Kalıntı. Sattım gitti, verdim gitti. Arkadaş, bunun vebalini nasıl taşıyacaksın? Her türlü hastalığa yol açabilir. İç organlarda tahribata yol açabilir bu kalıntı maddeler. Sağlığa zararlı mı? Zararlı. Bunun vebalini nasıl taşıyacaksın arkadaş? Arılarım ölsün mü? Arıların ölmez, korkma. Bak, en doğal, en güzel yöntemleri öneriyoruz. Geçin bu yöntemlere. İnatla, ısrarla. Ne var bu kimyasallarda arkadaş? Ne diye kullanıyorsunuz? Kullanmayın. Kullanmayın ya. Milletin çoluğunu çocuğunu zehirlemeyin. Kendinize gelin.
O akademisyen ünvanlı abimizin dediğine gelelim tekrar. Bu esansiyel yağlarda kalıntı bırakıyor, bırakmıyor değil. Ya neyi bırakıyor ya? Neyi bırakıyor arkadaş? Neyi bırakıyor? Kalıntı bırakıyor dediği yağ ham madde olarak arı kovanında bulunduruyor. Nektar olarak, polen olarak. Bal yapıyor, bal.
Merkez 80-45.
En değerli ballardan biri söylediğim gibi kır balı kategorisinde kekik balı.
166 Filikali Park Hastanesi karşısında. Otoban hırsızlık konusu gerçekleşmiş. Değerlendirelim.
Bu balı herkes severek tüketiyor.
80-45 merkez. Anlaşıldı. Şu anda
Neyin kalıntısından bahsediyorsun sen? Yani sentetik kimyasal bir maddenin kalıntısıyla
Anlaşıldı. 81-66.
doğal, doğada bulunan bir bitkinin yağından
81-65 MSA
bala sirayet eden veya peteğe sirayet eden bir kalıntıyı nasıl kıyaslıyorsun, bir tutuyorsun ya? Arkadaşlar tekrar vurgulayarak söylüyorum. Öyle iddia edildiği gibi esansiyel uçucu yağlar feromon kokusunu bastırmıyor. Feromon kokusunu bastırıp
Merkez 80-56.
kovanda kaosa, yavru gerilemesine, yavru ölümlerine, kovan terkine yol açmıyor.
4700 Üzerinden. Kavga.
Açmıyor ya. Birileri eline almış bir makale gezdiriyor. Sayfa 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 sayfa. Sözde bilimsel araştırmaymış, bilmem neymiş. Arkadaş ben elin yazdığı yazıya inanmam. Ben neye inanırım biliyor musun? Ben kendi uyguladığım, kendi gözümle gördüğüm
85
ve sonucundan, olumlu sonuçlarından son derece memnun kaldığım bir yönteme inanırım.
85.
Sen istersen o makaleye anayasa maddesi gibi inan. Ben inanmam arkadaş. Ben kendi bildiğime inanırım. Kendi yaptığıma inanırım. Benim varroa sorunum yok çok şükür. Varroa sorunum yok.
87 Yaklaşık
Yok. Arılarımda gerileme sorunum da yok. Çökme sorunum yok. Kovan terk etme sorunum yok. Arılarım son derece sağlıklı.
Her türlü neslini devam ettiriyor. Hiç sıkıntısı yok şu an. Allah'a şükür. Ha, Eylül ayı da bitti. Neredeyse. Çatır çatır yavru basıyor arı. E hani geriliyordu kovanlar? Hani yavru atımı zayıflıyordu? Hani yavrular ölüyordu arılar? Bizim arılar da farklı bir arı değil arkadaşlar. Farklı bir ırk. Kutsanmış bir ırk değil. Senin, onun, bunun, herkesin arısı gibi bir arı bizim arılarda. Onun için bu esansiyel yağlar kovanı terk ediyor, ben uyguladım diyene de inanmayın ha. Yalan söylüyor. Üstüne basa basa söylüyorum, yalan söylüyor, kasıtlı yapıyorlar bunları. Bunları kasıtlı yapıyorlar. Bunlar sentetik kimyasallı savunan, bu sentetik kimyasallarla ilaç üretimi yapan firmaların uşaklığını yapan çetelerin işi bu söylentiler.
Merkez 8530.
Başka kimsenin işi değil.
Yeni Mahalle 4072 Sokak numara 25 Taksim 2.
İtibar etmeyin.
4072 Sokak numara 25 Taksim 2.
Doğaldan yana olun.
Rahatsız eden şahıslar varmış. Yakın unsur
Vicdanınızı yoklayın. Vicdanlı iş yapın.
85 85 85
Yüreğinizin sesini dinleyin.
85 42 merkez 85 30 anons aralığı 8542 olarak 7 sokak 8540.
Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.